Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında oluşturmuş olduğumuz pivot tablolar üzerinde koşullu biçimlendirme, conditional formatting'in yapılmasıyla ilgili bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi pivot tablo çok güçlü bir araç. Verilerimizi özellikle ERP'lerden aldığımız veya çok uzun üretimdi, satıştı, pazarlamaydı verilerimizi alıp istediğimiz şekilde gruplamamızı aylar bazında, çeyrek bazında, çeşitli birimleri bazında gruplayabildiğimizi, açıp kapatabildiğimizi detaylarını aynı şekilde grafiklendirdiğimiz ve grafiklerde de bu dinamizmi yansıtabildiğimiz bir araç. Peki koşullu biçimlendirmeyi de özellikle öneriyoruz. Çok örneğimiz, videomuz var. Çünkü belirli bir hedef olabilir. Onun altındakileri kırmızı, yeşil, sarı yapmakla ilgili üçlü, dörtlü, beşli farklı farklı simge gruplarıyla da bunu kullanılmasını biliyorsunuz. Hep konuşuyoruz. Birçok videomuzda da paylaşıyoruz. Peki pivot tablodaki espri nedir? Burada şuna dikkat etmek gerekir. Pivot tabloda çok alanımız vardır. Hepsi için ayrı ayrı simgeleri kullanabiliriz. Pivot tabloda çok düzey vardır. Hepsi için ayrı ayrı koşullu biçimlendirme simgelerini ve kurallarını düzenleyebiliriz. Şimdi birlikte pivot tablomuzu sıfırdan yapalım ve bunlara dikkat edelim. Bildiğiniz gibi pivot tablodaki bir seçimle başlıyoruz. Buradan gidersek sınırlı bir alanı, yani bu kadar alan üzerinden yapacak. Ama isterseniz tüm sütunu seçebilir, yapabilir. Boş elemanla karşılaşabilirsiniz. Tercih sizin. Diyelim ki verim bu kadar. Ekle başlığında durmam yeterli. Pivot tablo dedim. Yeni sayfa veya var olan bir yer, var olan bir başka sayfanın yanına gibi. Yeni ise de yeni bir sayfada tasarımı yapacağız anlamına geliyor. Pivot tabloda biliyorsunuz yüzlerce örneğimiz var. İstediğimiz alanları bir veya daha çok alabilip ve istediğimiz şeyleri diyelim ki buradaki miktarları, üretim miktarını alabiliriz. Tabi zamanda çok ihtiyaç olacak bir şey. Tarihi alıp ve tarihi de istediğimiz gibi aylık, 3 aylık, günlük, ay içinde günlük vesaire şöyle yapabilirim. Kullanabileceğiniz şekilde açma kapama imkanlarınız olacak şekilde biliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Ben standart aylık olarak yapayım. Tabi tasarım da önemli. İstediğiniz renkte, istediğiniz şekilde şeritli vesaireli bu tasarımları da yapmak mümkün. Tabi makine içerisinde ne bileyim operatörü, müşteriyi vesaireyi de almak mümkün.
Görmüş olduğunuz gibi burada şöyle sütunlarımı da genişliklerini de ayarlayayım. Ondan sonra bu şekilde yapmış olalım. Tabii diğer bir alanı da almak söz konusu olabilir. Sipariş miktarını da göstermek söz konusu olabilir. Görmüş olduğunuz gibi ortada bayağı bir çok veri alanı ve aylara göre çeşitli şekillerde şöyle isterseniz hemen bir de daraltma işlemi yapayım. Daha kompakt bir görünüm olsun. Sütun genişliklerimi de standart hale getireyim. Yan tarafı getiremedik herhalde. Problem değil. Bayağı çok alanımız varmış. Hepsini seçip tek bir ayar topluca yapabiliriz sanıyorum. Peki. Şunu da birlikte hemen unutmayalım. Ne yapıyorduk? Sütun genişlikleri sabit kalsın. Hatalar ve boşluklar içinde sıfır versin şeklinde bir düzen. Pivot tablomuzu yaptık. Bir sunum olarak tabii bunun grafiğini de biliyorsunuz uygun şekilde ifade edebiliriz. İster eğilim göstereceğim şekilde bir çizgi olabilir. En azından sütun olabilir vesaire. Şimdi bunu bu şekilde sunduğumuzu düşünürsek tamam, kişiler, ilgili kişiler raporumuzu görecektir. Aa, bu kadar üretilmiş vesaire. Peki bir farklılık var değil mi? Bunların iyisi var, kötüsü var, bir hedefin altı var. Dolayısıyla bir koşullu biçimlendirme çok uygun olacaktır. Neyin üzerindeyim? Üretilen miktarın üzerindeyim makine bazında. Açarsam da operatör bazında, açarsam müşteri bazında birçok kırılımı yaşatabilirim, oluşturabilirim. Geldim, bunun üzerindeyim. Üretilen aylık makine bazında görmüş olduğunuz gibi koşullu biçimlendirmeye geliyorum. İşte oklar, ışıklar, göstergeler nasıl isterseniz seçebilirsiniz. Üçlü, dörtlü vesaire ve ayarlayacak şekilde. Diyelim ki üçlü seçtim. Standart yüzdelik çalışıyordu biliyorsunuz. Bakın böyle bıraktım. Yani şöyle bir şey seçerek yapamazsınız. Neden? Bunu açacağız. Farklı değerler çıkacak. Sipariş ayrı. Birim birim açıyorum. Bakın toplam miktar için. Hayır değil. Toplam miktar için istemiyorum. Çok özür dilerim. Açtım. Makina bazında tarih için gördüğünüz gibi. Evet. Virüs reklamı çıktı. Kusura bakmayın. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bizim tablomuzun aylık makineler bazında üçlü olarak, yani %33'ün altında olanlar, şu olanlar, biliyorsunuz bunu buradan ayarlarına gidebiliyorduk. Ve istersek sayıya belli bir limite yüzün sayı deyip değiştirebiliriz. İsterseniz de standart bırakabilirsiniz. O da %33'e bölecek şekilde. O detayı artık onun yapacağınızı sanıyorum. O her zaman yaptığımız ayarlar sayı verip limitler vermek.
Şimdi burada dikkat ederseniz toplam aylık miktarları sarı olmuş bu makine bu ay görebiliyoruz. Yani genel ortalamanın orta kısmında, bunlar altında şuradaki örnek artmış 508 Mart ayının gördüğünüz gibi anlamlı hale getirdik. Peki sipariş, tekrar siparişi kendi içerisinde bakın onun içinde bir koşullu biçimlendirme veya orada farklı simgelerde kullanabiliriz ve onu da açarak görmüş olduğunuz gibi makine ve tarih için yapabiliriz. O da sipariş için, onu da tekrar ayrı ayarlarla düzenleyebiliriz. Gelelim alt seviyelere. Her bir alt seviye için tekrar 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 olabilecek, biliyorsunuz çok alt seviyemiz olabilir. Yani buradan il kodunu da müşteriyi de alabiliriz. Her bir alt seviye için şimdilik kapatayım. Her bir alt seviye içinde gelip burası nedir? Makinenin altında ayın miktarın alt seviyesi şeklinde. Onu da kendi içerisinde koşullu biçimlendirme yapıp istersem oklarla istersem farklı simgelerle gösterebilir ve onu da gördüğünüz gibi bakın operatör, tarih ve miktar için yapabilir. Yani kapattığımda miktar ve siparişin kendi içerisinde simgelerini buradan düşükler yüksekleri görebiliyorum. Açtığımda da tekrar ister hangi makineden açarsam açayım, altındaki operatörlerin çalışma saatleri veya üretim adetlerinde gördüğünüz gibi üçlü oran veya isteyeceğim sayısal limitler içinde görebilirim. Demek ki pivot tablolarımıza çok anlamlı istediğimiz seviyede istediğimiz veri alanlarıyla ilgili olarak yapacağımız bir düzenlemeyi ortaya koyabiliyoruz. Ve dahası da var, devam edelim. Biliyorsunuz hepsi için sınırsız sayıda bir düzenleme söz konusu. Bakın pivot tablomuzun analiz çözümle neyse o bölümünde hesaplanmış alana gidip mesela bir fark. Burada çünkü bir sipariş şeyi var, adeti var, miktar var. Sipariş miktarı ya da üretilen miktar eksi olabilir. İsterseniz onu ondan onu artık onu size bırakıyorum. Bölebilirsiniz de çarpabilirsiniz de her neyse. Bakın bir de fark aldım. Hemen hemen farklar oldukça çoğunda negatif görünüyor. Birkaç tanesinde pozitif hemen hemen hiç görmedim, var mı? Yok gibi, bu kadar eksik anlamında olabilir. Dolayısıyla da ona da gidip istediğim şekilde tekrar bir simgeyi koyarak, belki dörtlü belki üçlü neyse onu koyarak da bunu da açıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi farkların da burada her bir makine için kapatıyorum şunu. Makine için yaptık. Bakın farkı da gösterdim. Tabi buradaki fark çoğu eksi, eksiler içerisinde tekrar böldü. Hani diyebiliriz ki bütün negatif olanlar kırmızı olsun diyebiliriz ve çoğu da farklı ama isterseniz ne yapalım? Makine 1 Ocak. Makine 1 Ocak imalatını biraz artıralım. Şurası makine 1 galiba. İsterseniz 100 yapayım da ondan sonra ya 500 yapayım. Hadi 300 oldu. En azından bir şey görelim şu farkta. Ondan sonra eksi 34'e düştü. Biraz daha artırayım. Hadi 500 olsun. Daha şöyle yapalım en güzeli. Şöyle 300'ü biraz çekersem birçoğu artmış olacak galiba. Tamam. Yenile dedim. Evet, daha anlamlı oldu ama bu sefer sadece negatifler için düzenleme yapayım. Onun için uğraştım. Şunu koyduk biliyorsunuz. Gelip sayıya çevirip sıfırdan büyükler, geri kalan hepsi kırmızı şeklinde yapabiliriz. Bu da şu anlama gelecektir. Yeşiller yeşil fark olarak, negatiflerin hepsi kırmızı. Görmüş olduğunuz gibi farklar bölümüne baktığımızda buradan isterseniz sadece farkları gösterebilirsiniz. Alan listesine geri döneyim. Bu arada tabii açılınca da farkları farklı düzenleyebilecek şekilde simge koyabilirsiniz. Ama şu anda makine toplamı için gittik. Alan listesinden sadece farkları gösterecek şekilde de alabilirim. Evet. Bakın görmüş olduğunuz gibi farklarımın pozitif, eksi bütün farkları gördüm. Bu siparişle miktar arasındaki farkları göstermiş oldum. Artı açınca da işleyecek şekilde çeşitli simgelerimi farklar için koymamıştım. Tekrar koyabilirim. Standart olarak koymuş oldum. Yani 3'e göre tekrar pozitifler negatifler için de ayırabilirim. Yine istediğim gibi tekrar farklı farklı burada sadece makinaların şeyini koymuştuk. Tekrar bir iş düzey daha getirip tekrar ikinci bir alanı da getirip üretilen miktarı da koyup üretilen miktar içinde görmüş olduğunuz gibi tekrardan farklarımız geldi. Onu da şöyle yapabilirim. Yenileyeceğim tabii ki.
Evet. Şöyle olsun. Evet, üretilen miktarımı gördüm. Pozitif ve negatif farklarımı gördüm. Aşağıda grafiğim var. İstediğim gibi açıyorum. O seviyedeki durumu da görüyorum. Negatif, pozitif. Baktığım zaman daha anlamlı bir şekilde işte bu fark olmayanlar, yani ürettiğimiz miktarların çok olduğunu görüyorsunuz yeşillerde. Bunlar da negatif olduğunu görüyorsunuz. Değerler biliyorsunuz zaten uydurmasyon olduğu için öyle sıkıntı olabiliyor. Önemli olan burada her bir değer alanına farklı farklı simgeler, her bir seviyeye de farklı farklı simgeler konabilmesi ve ona göre de sizler bunu yorumlayacak şekilde kullanımınızı gerçekleştirmeniz tabii ki tercihler ve olayın tabii ne diyelim şeyi size ait. Bunun en güzel şekilde kullanmak için pivot tablomuzu daha anlamlı getirecek şekilde çalışmaları yapabiliriz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.